Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyidirsiniz. Bugün ben sizlerle, başım birazcık dağınık olabilir. Sizlerle bir gün benim evde sürekli yapmış olduğum maya maskesinden bahsedeceğim ve beraber yapacağız. Ben bu arada yüzümü temizledim, geldim ve onun içine katılacak olan doğal yağlarla beraber ben sürekli haftada bir, bazen iki defa yaptırmış olduğum maya maskesiyle, çok da pahalıya olmayan ürünlerle sizlerle bugün çok güzel bir maske yapacağız. Gidip de başka yerlerden çok pahalı maskeler alıp yüzünüze uygulamanıza gerek yok. Hani yarısı kimyasal oluyor. Ne kadar da içinde doğal ürünler olduğunu olsa da onu hani saklama süreci için ona illaki e, kimyasal katıyorlar. Ben sizlere bugün çok güzel bir maya maskesi ve e, e, nemlendirici özelliği daha çok olan yağlardan ve benim kendim yapmış olduğum bu gül suyuyla beraber çok güzel bir maske yapacağız. Gül suyunu nasıl yapıyorum? Ben gülcüden kırmızı güllerden alıyorum. beş altı tane ve bu kavanoza dolduruyorum. İçine de bir tane limonu doğruyorum. Ağzına kadar kavanozu doldurup yirmi bir ay yirmi gün yoksa da bir ay ben bunu karanlıkta tutuyorum. Ondan sonra böyle kıpkırmızı gördüğünüz gibi bu azaldı. Ben bunu tonik niyetine hem de maskelerime çok güzel şekilde e, katıyorum. Yüzüme uyguluyorum. Temizledikten sonra da çok güzel hani pamuğa döküp de yüzüme tonik şeklinde de uyguluyorum. Çok güzel oluyor. Böyle saçlarım da çok darmadağınık oldu. Kusuruma bakmayın. Sonuçta maske yapacağız. Bu arada bakın benim saçlarım döküldüğü için çok güzel yağ bakım tavsiyem var. Onu da vereceğim size. Saçlarım çıkmak <laughs> çıkıyor buralardan böyle minik minik. O yüzden bu saçlar da böyle rahatsız ediyor. Şimdi gelelim ilk e, ürünümüz maya. Bu mayayı her yerden bulabiliyorsunuz. Çok pahalı olmayan ürünlerden bir tanesi. Bu mayanın yarısını alıyoruz arkadaşlar. Böyle yarısını alıyoruz. İhtiyacımız olan böyle bir tane kasemiz var. Böyle ovalıyoruz, böyle ufalıyoruz. Ufaladıktan sonra gelelim at kestane yağımıza. At kestane yağının ne kadar faydalı olduğunu herkes biliyor. Kırışıklıklara, nemlendirici özelliği çok güzel faydaları var. Bundan da bir çay kaşığı katıyorum.
Bir tane de çörek otu yağım var. Ben bakın çörek otu yağını ne kadar çok kullandığımı bu şekilde bilirsiniz. Ee, içiyorum da çörek otu yağını. Yoğurtlara katıyorum, içiyorum. Bakımlarımda kullanıyorum. Cilt bakım ürünlerimde hani sürekli maskelerde falan e, çok kullandığım için böyle fazlaca bulunduruyorum evde. Bundan da bir çay kaşığı koyuyorum. E, çörek otu yağını cilde çok güzel parlaklık verir. Bunu unutmayın. Her zaman kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz zayıflama dönemlerinde de çok kullanılıyor, kullanılıyor bu ürün. Gelelim benim kendi yapmış olduğum gül suyumuza. Harika. Bir de dolapta saklamanız gerekiyor bunu. Bundan üç kaşık alıyorum. üç çay kaşığı yeterli bundan böyle. üç çay kaşığı katıyorum. Ben bunu şimdi macun kıvamına getiriyorum. Biliyorsunuz maya hemen eriyor. Ben bu arada yüzümü temizledim. Çok güzel şekilde tonikledim. İşte bu gül suyumdan. Bu birazcık cıvık oldu arkadaşlar. Birazcık da maya katabilirim ben buna. Katılaşması için. Biliyorsunuz mayanın da botoks etkisi var. Bunu herkes yapar. Ama e, yağla karışım yapan var mı bilmiyorum ama ben çok güzel hani etkisini görüyorum ben bunu. Hem çok güzel e, nemlendir, nemlendiriyor. At kestanesini biliyorsunuz kırışıklıklara nemlendirici özelliği çok faydalı bir yağdır. Ev valla benim evim aktar gibidir. Sürekli e, bakımlarımı yağlarla, böyle otla, çöple yaptığım için her şey bulunuyor benim evimde. İşte böyle macun kıvamına, kıvamına geldi bu arkadaşlar. Ben bunu şimdi yüzüme uyguluyorum. Yüzümde de şimdi çok güzel bir temizlik yaptım yüzüme. E, bu gül suyumla da tonik yaptım biliyorsunuz, gül suyu yüzü e, parlaklık veriyor. Bunu e, her güzellik merkezlerinde de falan da hani söylüyorlar. E, bazı cilt bakım yapan yerlerde daha çok gül suyu kullanıyorlar. Bir de bu maskeni korkmadan göz çevrenize bile getirebilirsiniz arkadaşlar. Hani kimyasal bazı maskeleri göz çevresine getirmek yasaktır. Ben bunu böyle göz çevreme bile korkmadan sürebiliyorum. Hiçbir zararı olmadığı için.
Bu maske kaç saat beklemesi gerekiyor? Onu da söyleyeyim. Ben bir saat koyuyorum. Çünkü dediğim gibi bunun hiçbir zararı yok arkadaşlar. Ben bunu yüzümde bir saat bekletiyorum. Yağı, o içine katmış olduğum yağlar benim cildim kuru olduğu için tamamen kendine çekiyor. Benim yüzümde bir tek maya kalıyor. Maya da kuruyor. Bir saat içinde o maya kuru bir şekilde oluyor. Ondan sonra yıkıyorum. O maskeden sonra siz yüzünüzü emin olun. Size öyle bir söyleyeyim ki böyle resmen botoks yapılmış gibi böyle dolgu dolgu yüzünüz parlaklık katıyor mayanın. Bir de içindeki yağları biliyorsunuz ne kadar faydalı. Bir de ben size bir şey söyleyeyim. Bu arada ben at kestanesi yağını da saçıma uyguluyorum. Ne ile mi? At kestanesi yağının saç dökülmesine bir de saçların gürleşmesine çok iyi faydası vardır. Bakın benim <clears throat> doğumdan sonra döküldüğüm saçları şuralarımda saçlar yoktu. Böyle at kestanesiyle Hindistan cevizi yağını karıştırıyorum ve uyguluyorum. dört beş saat öğlenleri sürsem akşama kadar bekletiyorum. on beşte bir yapıyorum. Ayda iki defa, bazen ayda bir defa yapıyorum bu uygulamayı. Bu arada sesime kusura bakmayın. Alerjiden dolayı seslerim biraz kısıktır. Bakın ben bunu yüzüm alt, göz altlarıma kadar çok güvenirli şekilde getirmekten korkmuyorum. Şöyle. Bakın kapaklarımı bile bu şekilde sürüyorum. Hiçbir zararı yok bu maskenin. <clears throat> Kusura bakmayın, bebek de bir taraftan ağlıyor, bir taraftan video çekmeye uğraşıyorum. İşte arkadaşlar, benim haftada iki defa, bazen bir defa, yetişemediğim zamanlar bir defa, bazen iki defa yaptığım bu güzel maske ve benim vazgeçilmez maskelerimden, çok güzel maskelerden bir tanesi bu maske. Size de tavsiye ederim. Evdesiniz artık. Evde yapacak bir şeyiniz yoksa kendinize de bakmayı unutmayın derim. Hoşça kalın.